Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Peygamber Efendimizin ve Peygamber Efendimiz'den önceki nebilerin yapmış olduğu zikirler ve bu zikirlerin faziletleri nelerdir? Hep birlikte bunlara bir göz atalım. Hem öğrenelim hem de bundan sonraki hayatımızda inşallah bu zikirleri daima okuyalım, zikredelim, inşallah bırakmayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Zikirlerin en değerlisi ben ve benden önce gelen peygamberlerin yaptığı La ilahe illallah zikridir. Zikir ilk defa dilden olur. Buradan nefse geçer. Sonra sırasıyla kalp, ruh, sır, hafi, ahfa çizgisini izler. Dil ile yapılan zikir kalpten yapılana benzer. Dil ile zikir yapılıyorsa Allah kalben unutulmamış demektir. Nefsten yani içten yapılan zikirde harf olmaz, ses işitilmez, içten bir hareket ve duygu ile olur. Kalbin zikri kendi özünde celal ve cemal sıfatının tecellisini duymaktır. Ruhla yapılan zikrin sonucu celal ve cemal sıfatının nurani tecellisine ermektir. Sır aleminden yapılan zikir ilahi sırların murakabesine götürür. Gizli zikir güçlü padişahın katında doğruluk otağında olan ehadiyet zatından parlayan nurları görmeye götürür. Gizlinin gizlisi adı verilen zikre gelince o da hakkel yakin makamının gerçeğine ermeyi sağlar. Bu hafiyül ahfa denilen halden Allah-u Teala'dan başkası haberdar olamaz. Ayette bu şöyle belirtilmiştir: Sırrı ve en gizliyi muhakkak o bilir. Taha suresi yirminci ayet. Yukarıda anlatılan zikirlerden sonra bir başka ruh oluşur. Bu yolun sonuna doğrudur. Bu ruh bütün ruhlardan daha inceliklidir ve ona tıflı mani denir. O ruhu emri olarak kullarından dilediği kimsenin kalbine yerleştirir. Bu ruh kudret aleminde durur. Müşahede aleminde yer tutar. Hakikat aleminin malıdır. Hakkını vererek yapılan zikir kalplere nurlarını yerleştirir. Zikredenlerin kalpleri o nurlarla hayata kavuşur. Allah-u Teala onların kazandığı sonsuz hayatı anlatırken şöyle buyurmuştur: Onlar ilk ölümden sonra hiçbir ölüm tatmazlar. Duhan suresi elli altıncı ayet.
Kaynak Abdülkadir Geylani Hazretleri Sirrul Esrar. Evet arkadaşlar, Peygamber Efendimizin de çokça yapmış olduğu zikirler vardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anh annemiz şöyle buyuruyor bu konuyla ilgili. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geceleyin ibadete kalkar. Önce onar defa Allahu Ekber, Elhamdülillah, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil melikil kuddüs, Estağfirullah, La ilahe illallah diye zikreder. Sonra on defa daha Allahümme e'uzu bike min dikki dünya ve dikki yevmül kıyame. Allah'ım, dünyanın da kıyamet gününde sıkıntı ve darlıklarından sana sığınırım şeklinde dua ve niyazda bulunur. Sonra da namaz kılmaya başlardı. Kaynak Sünen, Ebu Davud, Edeb. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümitler beslediği zamanda korku halinde, sıkıntılı halde, rahatlık gibi hallerde dinlenirken, çalışırken, yürürken, otururken, gece ve gündüz, hasılı her türlü halde Yüce Rabbini zikir halindeydi. Ashabına ve ümmetine de böyle olmalarını tavsiye ederdi. Cüveyriye bintil Haris radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah namazı sonrasında Hazreti Cüveyriye namaz kıldığı yerde otururken dışarı çıktı. Kuşluk vakti eve geri gelince Hazreti Cüveyriye'nin hala aynı yerde oturduğunu gördü ve yanından ayrıldığımdan beri hep burada zikirle mi meşgul oldun diye sordu. O da evet deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Senin yanından ayrıldıktan sonra üç defa söylediğim şu dört cümle senin sabahtan beri söylediğin zikirlerle tartılacak olsa sevap bakımından onlara eşit olur. Bunlar Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimati. Kaynak Müslim. Evet arkadaşlar, bu zikir çok önemli. Yani bir insan saatlerce Allah-u Teala'yı zikretse bile bu dört cümleyi söylediği an saatlerce zikretmiş gibi oluyor Allah-u Teala'yı. Çünkü bu zikir çok büyük. Peygamber Efendimiz bunu Cüveyriye bintil Haris radıyallahu anh'a öğretiyor, tavsiye ediyor ve bu zikir ondan sonra Cüveyriye bintil Haris radıyallahu anh'ın daimi olarak yapmış olduğu bir zikir haline geliyor. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayetlerine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber demek benim için üzerine güneş doğan her şeyden kıymetlidir. Kaynak Müslim, Zikir, Tirmizi, Davat. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne ben ne de benden evvelki nebiler la ilahe illallah sözünden daha faziletli bir şey söylememiştir. Kaynak Muvatta. Evet, Peygamber Efendimiz burada zikirlerin en üstünü olan La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur sözünden daha faziletli bir söz söylememiştir buyurarak en büyük zikrin, en üstün zikrin La ilahe illallah zikri olduğunu hem ashabına söylemiştir hem de tüm ümmetine söylemiştir aynı zamanda. Ve biz ümmeti Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu bu zikirleri çekmekle yükümlüyüz, okumakla yükümlüyüz. Allah-u Teala'yı nasıl zikretmemiz gerektiğini Efendimiz bize en iyi şekilde öğretmiştir. Çünkü en büyük öğretici ve en büyük öğretmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Huşu içerisinde kılınan bir namazdan sonra bulunulan yeri hemen terk etmeyip bolca dua etmek ve zikir çekmek çok önemli. Çünkü duaların kabul olmasına vesiledir. Öyle ki Ebu Ümame radıyallahu anh'ın rivayetine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hangi dua çabuk kabul edilir diye sorulunca gecenin son kısmının ortalarıyla farz namazlarının peşinden yapılan dualar buyurulmuştur. Yani farz tamamıyla Allah-u Teala'nın emri olduğu için ve Allah-u Teala'ya has bir ibadet olduğu için farz namazlarının hemen peşinden kalkmayın hemen yerinizden ve bir müddet içinizden dua edin ya da ellerinizi açıp da dua edebilirsiniz. Size kalmış bu. İnşallah bu dualarınızın kabulüne vesiledir arkadaşlar. Sevban radıyallahu anh rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını bitirdiğinde üç defa istiğfar eder ve şunu söylerdi: Allahümme entesselam ve minkesselam tebarakte ve tealeyte ya zel celali vel ikram. Allah'ım sen selamsın, selamet de sendendir. Ey celal ve ikram sahibi, sen münezzehsin, sen yücesin derdi. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.